Çaktırma draft giriyoruz şimdi. Tamam mı? Hiçbir yere yazmadım. Ne başla ne story'e. Yayına direkt gelenlere özel bir draft. Gel. Gel bakayım. Acil alayım gizli draftımı. Gel. YouTube tayfa selam olsun bu arada. Her şey yolundadır umarım. Çıtırsındır dostum. Draftlardan devam ediyoruz. Fişlerimizle bedava draft oynamaya devam ediyoruz. Girmek için draft fişi kullanmak ister misin diyor. Tabii ki de evet diyorum. Sol alttan da bu arada tayfadan hay YouTube'lar geliyor. Selamlar geliyor size. Yorumlarda selamları alırsınız. Dizilişimizi seçiyoruz hocam. Üçlüleri, beşlileri tabii ki klasik olarak saldık. Yorumlarda bu arada çok geliyor. Artık üçlü oyna, beşli oyna. Hani yasak kalkmıştı zart zurt. Yasakla alakası yok. Ben bu dizilişlerden keyif almıyorum oynarken. Yok abi, keyif almıyorum yani. Sıkılıyorum. O yüzden dörtlü. Dörtlü devam. 4-4-2 rölanti midir? 4-2-3-1 geniş midir? 4-2-3-1 geniş alayım ya. Candır, candır, candır. Candır. 4-4-2 rölanti aralar çok açık oyuncuların. Kaptanımızı seçiyoruz. Vay baksana benim ikiz geldi bile. Kaptan ikiz geldi bile. Bu ara artık çok benzemiyor bize. Tıraşı falan değiştirdi çünkü. Olsun candır. Geçen senenin ikizi. Santrfor. Santrfor eyvah eyvah. Eyvah eyvah kötü bir başlangıç. Hepsinin özel kartı var şu üçlünün. İshak'ın da var hatta. Ne yapalım burada? Ya şimdi bak burada seçeceğim kartın kadroda oynama şansı yok. Onu bir unutmayın. O yüzden Dali ablamı feda edelim. Bu zaten oynamayacak, anladın mı? Belki bu üçlünün, dörtlünün özel kartı gelir de onları alırız. Yani oynama şansı yok abi. İlla ki yedekten birisi gelir. Cam mevkiine kimi alıyoruz? Bu ne abi? Oyun başına geri falan mı döndük biz? Benim haberim mi yok? FC 25'in başı mı bu? Eylül ayı, Ekim ayında mıyız? Neyse bakalım yedekten toplarız herhalde. Daha orta saha. Eyvah eyvah ya. Ya böyle oldu mu yedekten topluyoruz hep de yani bu üst üste biraz fazla mı oldu? Olise seni alamam. Yeşil kartın var. Roger Fernandes'i alayım. 94 hızı var. Gel baba. Bu ne abi? MDO'lar. Bari arka tarafı sağlam dizelim de ön tarafı hallederiz bir şekilde diyeceğim. Bizi şu an kışkırtma çekiyor bence oyun. Ne diyorsunuz? Sen Bey gel. Yanına kim geliyor? Tamam, çar açıldı. Çar açıldı gibi. Puyol'umu alayım. İkondur, kimyadır. Rodri burada daha iyi tercih ama Puyol ikonluktan dolayı Puyol alacağım. Tamam, çar açıldı. Bu demek oluyor ki yedekten toplayacağız rahat rahat. Bak şimdi stoperleri bir de kimleri atıyor. Aa, at bakayım şöyle. Yani Jonathan Tah diyorum burada. Jonathan Tah. Buranın ne mantıklı tercih olur. Savic de iyi kart ama bunun kimyası daha kolay. Gel hocam. Yanına kim geliyor? Heh, tamam abi budur ya. YouTube tayfa bu arada videoyu beğenmeyi, abone olmayı, hype atmayı unutmayın. Destektir, teşekkür ediyorum. Lucio mu Irene Paredes mi chat? Şöyle bir şey var. Irene Paredes'te MDO da var. Chat çok ortada. Ben bir oylama açacağım. Irene Paredes'te MDO da olduğunu unutmayın. Hangisi? Lucio Paredes. Buyurun, oylama aktif. Chat'in üstünden katılabilirsiniz. Ne diyorsanız o hocam. Sağlam bir stoper geldiğinde Paredes'i MDO'ya da atabiliriz. Paredes gelirse. Oylama bitti. F5'imi attım. Paredes %63 ile kazanmış. Tebrik ediyorum chat. Doğru tercih dostum benim. Doğru tercih. Gel.
Sağ bek. Sağ bekimiz eyvah eyvah dedik. Sacha Boey'i aldık abi. Sol bek. Roberto Carlos. Çok sağlam kart. Ya sol orta sahayı bile atabilirim eğer Theo Hernandez falan gelirse buraya. Kalemiz kime emanet? Kalemizde eyvah eyvah, bu ne? Jose Sá, Kepa ikisi de iki kimya alıyor. Jose Sa'yı alayım. Yedekten düzgün bir kaleci. Ya bari kalecim düzgün olsun. Alex Remiro candır. 90 rating diyor. Kötü olma şansı yoktur herhalde. Gel hocam. Hadi yedekler. Bize bir adet MDO veya stoper, bir adet sağ bek, 2, 6 tane oyuncu lazım. İleri hattın tamamı değişmesi lazım. Insigne dahil. 6 tane sağlam kart lazım. Hadi. Sağ bek geldi. Frimpong'umuzu çektik. Hayırlı uğurlu olsun. Tertemiz karttır. Taşı boyayı kenara alalım. Bir tanesi eksildi. Kaldı 5. Oo, Lucio'yu almadım. Geri geldi reisim benim. Paredes tercihi yapanlar chat. Sizi büyük tebrik ediyorum bak. Bize Paredes'i aldırdınız. Lucio geri geldi. Gel baba. Ablam geç şuraya. Vallahi süper oldu bu. Zing. Tamam, defans hattı tamam. MDO'lar tamam. İleri, ileri dörtlü. Tam draft toparladı. Okey. Toparladı hocam. Alessandao. Aldık. Hop. Yapma. Yani Snyder buranın mantıklı tercihi. Şuraya atacağız çünkü. Guti biraz daha ağır kart. O yüzden Snyder'ı aldım. Of. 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 Abi ayrı ayrı piklerde gelsenize. Şu ikili ayrı ayrı gelmeliydi ya. Yapma ya. Barcola mı Bruno mu chat? Biri kanat biri cam. Oha chat Barcola yazıyor full. Oo. Chat'in %80'i Barcola yazıyor. Anket açmama gerek kalmadı. Gel bakayım. Gel bakayım buraya. Ya Bruno keşke gelse ya. Keşke ya. Bir daha gelse olmaz mı? Kötü. Van der Horn gel bakalım. Devam. Hadi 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 ileri hatta takviye. Hadi abi. Böyle olmaz. Hadi abi. 4 tane pik kaldı bak, yapma. Dali ile oynatma beni. Olamaz böyle bir şey. Hayır. Of. Tamam. Sağ orta sahamız da tamam. Harbi bir tek santrfor kaldı. Harbi bir tek santrfor kaldı abi. Of. Hadi be. Dali ile oynatma bizi. 3 tane pik var koskoca. Hadi.
Kötü oldu. İyi olmadı bu. Anti Cazorla. Sneijder yerine girer bu arada. Daha seri bir kart en azından. Kaç? 99 dribbling miydi bu? Yok. Şutu 99. Son 2. Hadi be. Eyvah. Eyvah son pike kaldık. Eyvah son pike kaldık. Bastım. Fabio Carvalho. Vallahi bak kurtardın bizi. Bizi yani öyle bir kurtardın ki son pikte. Candır, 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 candır. Candır budur abi. Oh, tamam rahatladım. Abi defans harika. Tamam mı? MDO'lar, Irene Paredes harika. Bu yol eh. Sağ kanat harika, sol kanat harika. Camla ST sıkıntısı var sadece. Cam iyi bu arada. Fabio Carvalho'dan da emin değilim. Bir kimya oynayacağı için. Bir Portekizli hoca bulur muyuz? Portekizli hoca bulamadık. 26, 26, 27, 26, 26. Barcola'yı iki kimya yapıyoruz. Güzel. Kanatlardan kuracağız. Sapas önde, öncü, oyun kurucu, iç forvet. İç forvet plus plus. Birinin oyun kurucu plus plus. Ne diyorsun? Oyun kur. Tamam. Bek dengeli, bek dengeli. Libero kaleci. Bu. Dizilimimiz budur hocam. Güzel oldu ya. Tamam içime sindi yani. Allah'tan kurtardık. Boğaz'da bir doluluk var ama hasta değiliz. Olmayız inşallah. La neydi? Kamara ayarı. Eski 7-5 dostum benim. Rakibin bu arada kadroyu göremedik. Hemen bakalım performanstan. 4-2-1-3 oynuyor demek ki. Foden, Eusebio, Ham, Ronaldinho, Yaya Toure, Bruno Guimaraes, Grimaldo, Hato, Kapitan McManaman. Yashin. Bayağı iyi kadrosu var. Bayağı iyi kadrosu var. Oy. Reisim burada burada ben buradayım diyor. Baksana. Kanada gittiğimiz an attık golü. Rapid artı plase. 0-1 lobisini susturan adam Barcola. Şutu 99 bunun. Hop şunu atar. Barcola ile atarım ben de. Barcola. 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 Uçak gibi gidiyor adeta. Kim nasıl yakalayacak bu adamı? Barcola Show. Hat-trick. Dakika henüz 15. Hat-trick yaptı Barcola.
Zing. Barcola ile yeşilleme ihtiyacı duymuyorum. Fark ettiniz mi? Zeng. Hadi be. Hop Roberto Carlos hocam. Hoppa. Hoppa. Oldu 4. GG. Teşekkür ederiz Barcola'ya. 0-1 lobisini uzaklaştırdı bizden. Diziliş ne böyle Zuko? 4-2-3-1 geniş bu abi. Gördüğün gibi. Ya adam stadı değişmiş. Kounde Puyol, Vitinha, Bellingham, Selevini, Cantona. Vuramadık. Üf, Lucio helal. Irene Paredes. Barcola. Zeng. 1-0. Forvet'e ihtiyacımız yokmuş ki. Bu adam çözüyormuş zaten her şeyi. Antika zorla. Yok offside. Tek. Bomboş kale. Bomboş kale. Bir kanat Olise olacak, bir kanat Barcola olacak. Feci iyi olur ha. Harbiden. İkisi de yılan gibi kart. Kıvraklar. Plaseleri var. Zugo var mı Irene Paredes'ten? Olmaz mı be dedi Zugo. Rahat ol dedi. Aleykümselam. Oo, PlayStation kapandı. 57 şutla nasıl attı onu? 57 şutu mu var Paredes'in? Bakayım harbi 57 mi? Vallahi 57. Irene Paredes'i yakından tanıyoruz herhalde. 57 şut olduğunu nasıl biliyorsun abi? AC Derba. Rakibimizin takımı Fernand Puyol, Grimaldo, Savaş Arziyoğlu, Varane, Leao. Güzel. Aşağı yukarı aynı seviyelerde kadromuz. Trickster yokmuş. Eksi. Tek. Trickster'ım olmasına gerek var mı dedi abi. Plaseye bak. Oy zehre bak. Ay Carlos patladı. Aman diyeyim. Hoş benim oğlum. Hop. Zenk. Hadi be. O ne ya? Topun üstünden atladı. Aldık ama. Santi Cazorla 99 şut unutma.
İyi sırtladık rakibi, iyi sırtladık. Hansen bravo. Tık. Bay bay hocam. Bu sefer geçer. Aç kaleciyi. Kayayım Zugo'yu. Biraz daha erken açsaydı goldü. Röveşata. Oy direkt. Aldık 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 aldık. Yok offset. Zeng. 3 oldu. Quit geliyor. Bıktı. Eleman bıktı. Arkamdan kayar hatta şu anda. O ne lan? Nerede Zugo? L2 şut attık. Evet, quit. Bu draftı YouTube'a yükleyeceğim mi bilemezsin. Espetos Fresos. Donnarumma, Campbell, Georges. Oo, Totti Vini. Ne diyorsun? Savunuruz ama. Sağlam stoperler, sıkıntı yok. Hoppa. Baksana uçağa. Niye sol ayak? Sağa yatıp sola yatıp vursa sağ ayakla. Ben de oradayım. Cazorla 99 şut. Zeng. Zugo, Zugo. Yazar. Beki bomboş koş. En sevdiğim koş. Zünk. 57 şut. Hoş. Hoş benim oğlum Barcola. Yakalayabilene aşk olsun seni. Kaleci oynattı. Hemen bir röveşata. Zing. Aa, vurdurmadı. Bradley Barcola. Koydu vücudunu. Plase'yi gönderdi Barcola. Neler diyorsun sen? Quit geliyor gibi.
Evet. GG's. Baksana falsoya. Yuh. Allah gol yemeden bir draftın sonuna geldik. 4-0-3-0-3-0-2-0. Candır. Ver bakalım ödüllerimizi. Mega artı premium altın oyuncu. Güzel. Önce premium altın oyuncu gelsin. Bu ne abi, direkt açıldı. Hoş değil. Hoş değil bu. Galiba 15K çıkartamayız gibi. Mega paketimiz gelsin bakalım. Promo ışığı yanmadı. Walkout ışığı da yanmadı. Yapma be Dovbyk. Ben ne yapayım Dovbyk abi? 82 miydi bu? 81 miydi? Kaçtı? 84. Vallahi kötü. Hiçbir şey olsun.